Ülkemizde sözüm ona K Y K borçlarını, K Y K'nın faizini sildiniz ama çocuklarımız geçen yıl banklarda yatıp yurt bulamazken New York'un en büyük, en önemli finans merkezinde Manhattan'da Türkiye adında bir yer yaptınız, yurt binasına tam bir buçuk milyar lira ödediniz arkadaşlar. Yine F otuz beş projesi için bir nokta yirmi beş milyar dolar harcadınız. S dört yüzler için iki buçuk milyar harcadınız. Hiçbirinin akıbeti belli değil. Şimdi buralara ödenen paralarla bu bankalarda yatan, banklarda yatan ve yurt bulamayan bu çocuklara hem burs hem yurt olanağı sağlayamaz mıydınız? Çiftçinin borcunu silemez miydiniz? Buradan soruyoruz. Kur korumalı mevduat yoksul vatandaşa ne gibi bir fayda getirdi arkadaşlar? Geçen yıl başında yedi lira olan dolar on sekiz liraya çıktı. Yine yedi lira olan mazot yirmi sekiz liralara çıktı. Kur korumalı mevduatın vatandaşa ne gibi bir faydası oldu? Allah'tan korkun diyoruz. Değerli milletvekilleri, evet, intibak yasasını neden çıkarmadınız? E Y T'lileri her seçim meydanında kandırırken bugüne kadar yasayı neden çıkarmadınız? Taşeronda binlerce işçiyi neden sözleşmelileri, PİKTES'leri, atanamayan öğretmenleri, mühendisleri, esnafı, çiftçiyi niçin rahata kavuşturmadınız? Özgürlüklere neden müsaade etmiyorsunuz? Farklı hiçbir sese neden te-, hiç tahammülünüz yok? Ama hiç merak etmeyin.